Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Şükür Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Kur'an-ı Mu'cizü'l-Beyan tekrar ile efela yeşkurun, efela yeşkurun ve seneczi şakirin le in şekertum le ezidennekum belillâhe fa'bud ve kum mineşşakirin gibi ayetlerle gösteriyor ki Halik-i Rahman'ın ibadından istediği, kullarından istediği en mühim iş şükürdür. Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakîm'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği, nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip فَبِاَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ fermanıyla Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Allah Allah. Yani şükretmemek demek nimetleri tekzip, dolayısıyla nimetleri göndereni tekzip, yani yalanlamak, hem de nimetleri inkar, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın bize şükretmek için sebep olarak gösterdiği sebepleri inkar hükmüne geçer ki Allah muhafaza otomatik olarak nedir? Cenab-ı Hakk'ı ve onun şükre layık olduğunu inkar etmek demektir. Ha. Bir de bizim Cenab-ı Hak katındaki kıymetimiz nedir? Allah bize ne için değer verir? Öyle ya, biz bir şeyi ne için yaptıysak, hangi maksatla aldıysak, hangi gayeye tevcih ettiysek, ona o noktada değer veririz. Mesela bizim için klimanın değeri ne kadardır? Soğuttuğu kadar veya ısıttığı kadar. Arabanın değeri değil mi bizi taşıdığı, işimizi gördüğü kadar. Saatin değeri vakitleri gösterdiği kadar, lambanın değeri aydınlattığı kadar. Niye? Çünkü biz onu o maksat için aldık. O gaye için yaptık.
Yapılış gayesi, varlık gayesi odur. Aynı onun gibi kulun Cenab-ı Hak katındaki değeri, kıymeti, yaratılış gayesini yani şükrü anladığı ve icra ettiği kadardır. Kulun Cenab-ı Hak katındaki değeri. Acaba Allah bana ne kadar değer veriyor? Sen ona ne kadar değer veriyorsan bil ki o da sana o kadar değer veriyor. Öyle ya. Onu ne kadar muhatap alıp da şükrediyorsan o da sana o kadar muhatap olup seni kulum diye taltif ediyor. Çok enteresan ifadeler bakın. Halik-i Rahman'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakîm'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği, nimetleri tekzip ve inkar suretinde gösterip, Rahman suresinde üst üste tam otuz bir defa aynı ayeti tekrar, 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 tekrar söylüyor ya. Nimetleri sayıyor alt alta. Ha, nimetleri sayarken arada bu ayet diyor ki hala Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini yalanlayacak mısınız? Hala Allah'ın nimetlerini yalanlayacak mısınız? Tekrar tekrar. Niye? Şükretmemek o nimetleri yok sayıp yalanlamak hükmüne geçer de onun için. Şükürsüzlüğün bir tekzip ve inkar olduğunu gösteriyor. Şimdi bir zat bir vazifeyi vazifedar adama söylemiş ama tekrar söylüyor. Tekrar söylemiş, bir daha söylüyor. Bir daha söylüyor. Düşünün ki mesela on kere aynı vazifeyi tekrar etse bu vazifenin ne kadar ehemmiyetli olduğunu, olmazsa olmaz bir vazife ve mutlaka yerine getirilmesi gereken bir vazife olduğunu göstermez mi? Düşünün mesela ya, Kur'an ya. Kainatın Halık'ı hitabında, kitabında nevi beşere ısrarla ve şiddetle hala Allah'ın nimetlerini yalanlayacak mısınız diye şükür vazifesini tekrar tekrar, yaratılış gayemizi tekrar tekrar, ısrarla, şiddetle, teşvikle, olmadı tehditle bu vazifeyi insana hatırlatıyor. Demek insanın yaratılış gayesi şükür olduğu gibi en büyük kıymeti de bu vazifeyi yerine getirebildiği kadardır.
Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl ki şükrü neticeyi hılkat gösteriyor. Şükrü yaratılış vazifemiz gösteriyor. Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki neticeyi hılkati alemin en mühimmi şükürdür. Yani insan kainatın neticesi olduğu için insanın gayesi aynı zamanda kainatın gayesidir. Öyleyse insandan beklenen vazife aynı zamanda bütün alemden ve kainattan beklenen vazifedir. Ha. Bakın, fabrikatör fabrikayı kurar, çarklarını, sistemlerini oturtur. Sonra ham maddeyi de fabrikanın içine sokar, arkadan mamulün döküldüğü yere geçer, neticeyi bekler, değil mi? Şimdi Cenab-ı Hak insanı şükür makinesi olarak yaratmış. Kainat fabrikasını da şükrün ham maddesini yetiştirecek surette tanzim etmiş, ayarlamış. Adeta kainat insandaki şükür makinesini çalıştırmak, tahrik etmek, insanı şükre sevk etmek için her an ve zaman nimetleri üretmek, nimetleri gözümüzün önüne dökmek için adeta bir fabrika gibi ne yapıyor? Çarklar dönerek çalışıyor. Bakın güneş çarkı dönmese, değil mi? Su buharlaşmayacak. Yeryüzündeki su çarkı dönmese toprağın altındaki çekirdekler çatlamayacak. Çekirdekler çatlamasa, değil mi? Bitkiler ortaya çıkmayacak. Dolayısıyla bütün çarklar adeta birbirini harekete geçiriyor. Birbirini tahrik ediyor. O çark onu, o çark onu, o çark onu derken insanın şükür fabrikasına, şükür makinesine nimet dediğimiz şükrün ham maddesini yetiştiriyor. Ha, dolayısıyla insan makinesine nimet girince yaratıcı Cenab-ı Hak insandan, insanın kalbi dediğimiz, kalbinin mamullerinin döküldüğü yer olan dilinden ve fiilinden şükür ham maddesi neticesini, şükür mamül maddesini bekliyor. Adeta Cenab-ı Hak nazarını bizim üzerimize çevirmiş. Acaba bunca gönderdiğim nimetlere karşı ne kadar şükredecekler diye fabrikatörün, fabrikanın değil mi, imbiklerinden mamülü beklediği gibi bizden şükür neticesini bekliyor. Bu vazifeye bizi teşvik ediyor. Olmadı tehdit ediyor. En ağır tehditlerle bu vazifeyi bize ihtar ediyor. Şimdi şurada bir ifade var da çok enteresan bir mana bu.
Hem şükür içinde safi bir iman ve halis bir tevhid bulunur. Şükür içinde safi bir iman, halis bir tevhid bulunur. Yani bizim Allah'a iman ettiğimizin alameti nedir? Ha, onun bizi yarattığı gayede koşturmak, o noktada çalışmaktır. Düşünün mesela, Ya Rabbi sana iman ettik ama nimetlerine karşı şükrü hakkıyla eda edemedik. Ne oldu? Ha, iman ettiğimizi iddia ettik ama fiilen ne yaptık? Kendi kendimizi yalanladık. Düşünün mesela, komutanın karşısından geçiyorsunuz. Senin komutan olduğuna inandım. Komutan olduğunu kabul ediyorum ama geçerken ne yapmadım? Selam durmadım. Dilim onun komutan olduğunu kabul etti. Fakat fiilen ne yaptım? İcraatımla dilimin söylediğini yalanladım. Komutan dolayısıyla dilime değil de fiilime inanır. Benim ona değil mi askerlik yaptığımı, onun komutanlığını kabul ettiğime ne yapmaz? Asla inanmaz. Cenab-ı Hak da diyor ki benim Rablığımı, rububiyetimi kabul ediyorsunuz. O halde şükür vazifesini yapmak zorundasınız. Ben size sizi bunun için yarattım diyor. Bakın. Çünkü bir elmayı yiyen ve elhamdülillah diyen adam o şükür ile ilan eder ki o elma doğrudan doğruya desti kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya hazine-i rahmetin hediyesidir. Ramazan Risalesi'nde bir ifade var. Şükrü üç merhalede anlatıyor. Şükür deyince ya tamam canım anladık elhamdülillah diyoruz, Cenab-ı Hakk'a şükretmiş sayılıyoruz. Hayır, hayır. Şükrü basamak basamak anlatıyor. Diyor ki birincisi şükrün altyapısı var. Bir binayı yaparken önce ne yapıyorlar? Altyapı var değil mi? Temeller var, giderler var, sistemler var, şunlar bunlar. Şimdi kazık sistemleri falan kuruyorlar. Altyapı aslında binanın ta kendisidir. Altyapı olmadan bina hiçbir işe yaramaz. Ne kadar lüks olursa olsun yıkılmaya mahkumdur. Doğru mu? Ha, şükrün altyapısı neymiş bakın. Diyor ki bir, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek. Hangi vesileyle, hangi vasıtayla bizim elimize geçerse geçsin, vesileleri, vasıtaları, sebepleri aradan çıkarıp o nimetleri doğrudan doğruya Rabbim beni düşündü, benim için yarattı, bana ikram etti, hatta bana rızık olacak nimetin üzerinde benim adım yazılı olduğu gibi Benim alnımda da bana rızık olacak nimetin adı yazılı olacak kadar iadeli, taahhütlü o rızkı bana, benim için ne yaptı? Özel gönderdi ya. Allah Allah. Öyleymiş bak, insanın alnında rızkı yazılı olduğu gibi rızkın alnında da kimin rızkı olacağı yazılıymış. İadeli taahhüt ya, karşı karşıya. Allah Allah. Demek Cenab-ı Hak benim için kainat fabrikasını çalıştırıp güneşleri, ayları, dünyaları, çarklarını döndürüp bu müthiş fabrikadan bu nimet neticelerini, mamullerini, mahsullerini yaratıp rengini gözüme göre boyayıp tadını dilime göre tatlandırıp vitaminlerini tam vücuduma göre ayarlayıp akılsız, şuursuz ağaçların ellerine takıp adeta bana sevdiğini, muhabbetini, şefkatini, rahmetini onunla ilan ederken çok güzel bir ifade var bir yerde, diyor ki madem seni biliyor, Cenab-ı Hak bizi biliyor mu? Nereden biliyoruz onun bizi bildiğini? Rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Sadece Kur'an'ında deseydi ki ey kullarım ben sizi biliyorum, ne kadar muhtaç olduğunuzu da biliyorum deseydi, ikram etmeseydi, nimet göndermeseydi ne derdik? Ya Rabbi nasıl biliyorsun bizi? Böyle mi bizi biliyorsun derdik değil mi? Cenab-ı Hak diyor ki bakın, madem seni biliyor, Cenab-ı Hak bizi ne yapıyormuş? Biliyor. Nereden biliyoruz bizi bildiğini? Rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir. Ya Rabbi biliyorum seni. Seni seviyorum. Cenab-ı Hak da diyor ki ben seni bildiğimi sana bildirdim. Rahmetimle, ikramımla, nimetimle. Sen de beni bildiğini bana bildir diyor. Neyle? Hürmetinle, itaatinle, kulluğunla beni bildiğini sen de ne yap? Sadece kuru kuruya dilinle ilan edip durma. Fiilinle, icraatınla söylediğinin arkasında dur. Kul olduğunu fiilinle, icraatınla da ne yap? Göster ve ilan et. Desti kudretin yadigarı ve doğrudan doğruya o hazine-i rahmetin hediyesidir. Cüz'i olsun, külli olsun, onun desti kudretine teslim ediyor. Ve her şeyde rahmetin cilvesini bilir, hakiki bir imanı ve halis bir tevhidi şükür ile beyan ediyor. Yani biz biraz, biraz sonra sofraya oturacağız.
Sofraya oturduğumuzda Bismillahirrahmanirrahim deyip, yani Ya Rabbi ben kimin sofrasına oturursam oturayım, nimeti senden biliyorum. Senin sofrana oturduğumu, bu nimetleri bana senin ikram ettiğini, senin beni düşünüp de yarattığını, benim için yeryüzünü nimetlerle donattığını biliyorum diye ilan etmiş, ikrar etmiş oluyoruz. Ha, demek Besmele ile Elhamdülillah'ın manası, hakikati ne yapıyor? Bu noktada birleşiyor. Ya. İnsanı gafil, küfranı nimet ile ne derece hasarete düştüğünü çok cihetlerden yalnız bir veçhini söyleyeceğiz şöyle ki. Lezzetli bir nimeti insan yese, abiler burası çok önemli. Kısa bir paragraf okuyacağım ama sofranın kurulması sizi meşgul etmesin. Biraz sonraki yiyeceğimiz nimetin burada nasıl yenecek, Cenab-ı Hak bizden nasıl bir tavır istiyor, nimetlerimin karşısında nasıl bir duruş sergileyeceksiniz onu tarif ediyor. Öyle ya, şimdi biz birisine ikramda bulunsak, arkasından adam sofrayı dökse, değil mi? Yediğini yese, yemediğini de ters çevirse, arkasına bakmayıp kapıyı arkasından çekip gitse ne deriz? Yazıklar olsun deriz ya. Sana değil mi ikram ettiğime de edeceğime de pişman ettin beni deriz ya. Cenab-ı Hakk'ın nimetleri ikram etmekteki gayesi, maksadı insandaki şükür makinesini tahrik etmek, harekete geçirmektir. O yüzden Allah'ın istediği, sevdiği bir tavrı sergilemek gerekiyor nimetin başında. Lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse, o yediği nimet, o şükür vasıtasıyla bir nur olur, nur. Bu ne demek? Şimdi termik santraller var. Tırlarla, kamyonlarla kömür giriyor, elektrik üretiyor Mehmet abi. Öbür taraftan çıkan mamul nedir? Ya arkadaş, bu fabrikaya tırlarla, kamyonlarla kömür giriyor, öbür taraftan kül çıkıyor ya. Bu kül fabrikası mı? Kömürü kül yapmak için mi kuruldu bu? Hayır, hayır. Oradan görünmeyen bir mamul çıkıyor. Kaç volt, kaç volt, kaç watt elektrik çıkıyor değil mi? En büyük netice, en büyük mamul o. Onun için bu kadar masraf yapılıyor. Şimdi nimetler geliyor bize. Bir taraftan nimet giriyor, öbür taraftan Allah muhafaza posa çıkıyor.
Öyle ya. Acaba insan posa makinesi mi, dışkı makinesi mi affedersiniz? Bunun için mi bu kadar nimet ikram ediliyor? Hayır. Görünmeyen bir mamül bekleniyor bu insandan. O da nedir? O da semaya yükselen, Rabbine doğru giden, ebedi hayatını ve ahiretini imar eden şükür neticesidir. Şükür mamülüdür, şükür mahsulüdür. Kalpte minnettarlık olarak Cenab-ı Hakk'a karşı medyun, borçlu, minnettar hisseder kul. Sonra o dilinden şükür olarak, fiilinden de ibadet ve kulluk olarak dökülüverir. İçeride minnettarlık olursa dışarıya şükür, dışarıya ibadet dökülür. İçeride isyan olursa dışarı dilden küfür, fiilden de değil mi Allah muhafaza sefahet ve ahlaksızlık, isyan dökülür. Lezzetli bir nimeti insan yese, eğer şükür etse, o yediği nimet, o şükür vasıtasıyla bir nur olur. Uhrevi bir meyve-i cennet olur. Burada elhamdülillah dersin, orada elhamdülillah yersin. Allah Allah. Orada ne yiyecekmişiz? Elhamdülillah'ı yiyecekmişiz ya. Buradan öbür tarafa demek ki ya verdiği lezzet ile Cenab-ı Hakk'ın iltifat-ı rahmetinin eseri olduğunu düşünmekle büyük ve daimi bir lezzet ve zevk veriyor. Uğur abi. Mesela düşünün, öğretmenler günü oldu. Ankara'da öğretmeniniz var. Dediniz ki ya şuradan bir buket yaptırayım da göndereyim. Buket yaptırdınız. Hem de pahalı bir buket, buket yaptırdınız. Altına da birkaç tane Cumhuriyet altını astınız. Altını da sever. Buradan gönderdiniz. Kargoyla veya postayla gönderdiniz. Kargocuyu aradınız. Dediniz ki ya bu benim falanca öğretmenime gidecek. Götürdüğün zaman güzel bir şekilde takdim et. Bir de benden bahset ona. Falanca göndermiş sana. Seni düşünmüş. Seni hatırlanmış. Öğretmenler günü vasıtasıyla. Neyse kargocu seni aradı bir gün sonra. Abi senin hediye vardı ya. Senin çiçek vardı ya. E, onu götürdüm. Zili, zili çaldım. Kapıyı açtı. Senin öğretmen yaşlanmış. Seni hatırlayamadı. Çıkaramadı seni. Hatta senin hediyeni aldı. Hemen yanındaki çöpün içine bırakıverdi. Nasıl pişman olursun değil mi? Niye? Senin o hediyeyi, o çiçeği yaptırmaktaki gayen, maksadın, amacın kendini tanıttırmak, hatırlatmak ve sevdirmekti. Tanımadı, hatırlamadı ve sevmedi. Bütün masraf boşa gitti. Cenab-ı Hak adeta baharı bir deste gül, yazı nimetlerle donatıp önümüze sererek kendini bize tanıtmak, hatırlatmak ve sevdirmek istedi.
Biz de o nimetleri keyfimize göre tükettik. Fakat o nimetleri göndereni tanıyamadık, hatırlayamadık ve sevemedik. Sevdiğimizi ona ibadetimizle, kulluğumuzla, şükrümüzle ilan edemedik. Ne oldu? Bütün masraf boşa gitti. Cenab-ı Hakk'ın gayesi, maksadı bize kendini tanıttırmak, bildirmek, sevdirmekti. Maksadına ulaşmadı nimetler. Değil mi? Yeryüzü genişliğinde bir sofra serildi. Fakat hedefini bulmadı, maksadına ulaşamadı, gayesini bulamadı. Dolayısıyla ne oldu? İnsan şükür vazifesini terk etmekle, Rabbini hatırlayıp, değil mi? Ona şükretmek vazifesini unutmakla, dolayısıyla bütün mahlukatı adeta çöpe atar gibi, değil mi? Cenab-ı Hakk'ın gayesi, maksadı yerine gelmedi. İnsan küçük bir vazifesini terk etmekle çok büyük mahlukatı yokluğa ve israfa sevk etti. Allah muhafaza. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin seyyidi şakirine vel hamidine ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.